Kütahya'nın Gediz ilçesine bağlı Yenikent beldesinde çiftçilere alternatif ürün imkanı sağlanması amacıyla başlatılan istiridye ve kayın mantarı yetiştiriciliği ilgi görüyor. Yenikent Beldesi Gölcük Mahallesi Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Nurettin Erdoğan, evinin bahçesinde 100'er metrekarelik 3 sera kurarak çalışmaya başladığını belirtti. Nurettin Erdoğan, yılda yaklaşık 30 ton mantar üretmeyi hedeflediklerine vurgu yaptı.
Uşak, İzmir, ne bileyim karayolu, havayolu, deniz yolu daha ulaşım yakın olduğundan dolayısıyla böyle bir atamanın içerisine girdik. Denedik. Birinci dönemde güzel ürün aldık. İkinciye başladık. Kooperatif üyelerimizi de teşvik ettik. 30 bin lirada özel idareden Tarım İl Müdürümüz, Sayın Kaymakamımızın vasıtasıyla onları aldık. Ve 7 kişiye bu parayı paylaştırdık. Az da olsa bir teşvik yaptı Kaymakam Bey'imiz. İnşallah bundan sonra daha güzel ürünler alacağımızı düşünüyoruz.
Üretilen mantarlar özellikle yemek şirketleri, restoran, otel ve lokantalardan büyük ilgi görüyor.
Pazarımızı inşallah açmış oluruz. Büyüklerimiz, Sayın Valimiz, Sayın Kaymakam Beyimiz, Sayın Vekillerimiz, il müdürlerimiz, ilçe müdürlerimiz belki de bizi desteklerler. Bunu daha Gediz'de bunu bir numara yaparız. Kütahya'mızı bir numara yaparız yani mantarcılık üzerinde. Ticari aşamasına düşünüyoruz yani.